Vahyin kesilmesiyle kararan dünya ufkuna, miladi beş yüz yetmiş bir yılında müjdelenen şafak doğdu. İki cihan efendisi, Hatemül Enbiya, Ahmedi Mahmudu Muhammed Mustafa dünyaya teşrif etti. Gaye ve idealden yoksun insanlık, küfrün zifiri karanlığı içerisinde boğuşup çileler çekerken, o çorak gönüllere, alemlere rahmet olarak doğdu. Varlıkların iftihar kaynağı, Allah'ın sevgili kulu, Ufuk Peygamber'in kutlu doğumu, Cenab-ı Hakk'ın bizlere en büyük ihsanı ve lütfu, cihana bir muştusu. Allah kendilerine, kendilerinden Allah'ın ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. O insanlığa gönderilmiş rahmet elçisi. Onun yeryüzünü şereflendirmesi, topyekûn insanlığın da yeniden doğumu ve dirilişi. Hayat onunla anlam kazandı. Çünkü o, ilahi terbiyenin ibinden geçerek insanlığa güzellikler sunan model insan. İnsanlığın son kılavuzu, huzur ve saadet yurdunun rehberi, Ufuk Peygamber, Kutlu Nebi. O, aklın, ilmin, ahlakın, sabır ve vefanın, güçlüyken müşfik olmanın, haklıyken özveride bulunmanın, haksızlığa karşı gür sedanın, aklın ve imanın önündeki engellere karşı yüreğini ortaya koymanın adı. Onun şan ve şerefini, izzet ve makamını diller, kalemler anlatmakla kıymet kazanır. Onu en güzel anlatan Rabbimiz Allah'tır. Annemiz Hazreti Ayşe biricik hayat arkadaşı Peygamberimizi, onun ahlakı, yaşayışı Kur'an'dı ifadesiyle özetlemektedir. Ona bakan Kur'an'ı, Kur'an'a bakan onu görür. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. O, müjdeci, alemlere rahmet, nur saçan bir kandil.
Biz insanlık ona çok şey borçluyuz. İnsanlık gerçek medeniyeti onunla tanıdı. O bize yüce yaratanımız Allah'ın varlık ve birliğini ve ebedler ülkesine seyahatimizi öğretti. O bize insanı insan yapan değerleri yaşayarak gösterdi. Kendimizi bilmenin ve bulmanın sevincini tattırdı. Hayat iksiri vahyin ışığını gönüllerimize o saçtı. İyi ile doğruyu, güzelle çirkini onun penceresinden bakarak daha berrak görme şansına sahip olduk. Bu açıdan günümüz insanının onun örnekliğine, manevi önderliğine, onu tanımanın, onu sevmenin sağlayacağı güven ortamına o kadar ihtiyacı var ki. İnsanlığın başına gelen her türlü şiddet ve felaketin ardında onun rahmet ikliminden uzaklaşma, onun sevgi ve merhamet esintilerini gönüllere taşıyamama vardır. Yunus Emre'nin dilindeki aşk peygamberini, Mevlana'nın dilindeki rahmet peygamberini, Ahmet Yesevi'nin dilindeki hikmet peygamberini, Hacı Bektaş Veli'nin dilindeki sevgi ve şefkat timsali peygamberi yeniden keşfetmeye ve bu keşfimizi toplumun bütün katmanlarına açmaya ihtiyacımız var. Ona kim itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Tabiatı hoyratça kullanıyoruz. Bu açıdan onun alem tasavvuruna, tabiat sevgisine, tabiatı okşayan mübarek elini hissetmeye ihtiyacımız var. Toplumsal dokularımız çözülmeye başladı. Onun toplumu gergef gergef ören, sevgi ve rahmet ağını yeniden okumaya ihtiyacımız var. Onun Hazreti Hatice validemizle dostluk ve arkadaşlık temeli üzerine bina ettiği aile yapısını, sevgi, ilgi ve bilgi dolu ehli beytini okumaya, kadınlara hayırla muamele edin, onların sizin üzerinizde hakları vardır diye haykırışını duymaya, dost, komşu ve arkadaş olarak onun ortaya koyduğu örnek ilişkileri satır satır okumaya ihtiyacımız var. Bilgi, kültür, sanat ve estetiğe uymayan, yarışma ve filmlerle zihinleri, gönülleri kirletilmeye, madde bağımlılığı, satanizm ve misyonerlik gibi zararlı akımların bataklığına itilmeye çalışılan gençliğin, sevgili peygamberimizin kılavuzuna ihtiyacı var. Özellikle büyük şehirlerimizde küçücük tebessüme, şefkatle uzanan ellere hasret, gözlerinde çaresizlik, yüreklerinde hüzün, bir umut hatırlanmayı bekleyen, çocukluklarını kaybeden sokak çocuklarına el uzatmak için yetime sahip çıkan cennette benimle olacaktır diye haykıran sevgili peygamberimizin mesajına kulak vermeye ihtiyacımız var. İşçi hakkına önem veren kutlu Nebi'nin, yanınızda çalışanlarınız sizin kardeşlerinizdir. Yediğinizden yediriniz, giydiğinizden giydiriniz. Emeklerinin hakkını alın terleri kurumadan veriniz diyen çağrısına ihtiyacımız var. Kan, terör, intihar ve savaşların pençesinde inleyen dünyamızın kin, nefret ve intikamı, sevgi, muhabbet ve rahmete dönüştüren sevgili peygamberimizin sıcak soluğuna, rahmet yüklü mesajına ihtiyacı var. Mekke'deyken her türlü kötülüğe engel olmak amacıyla erdemliler topluluğunda yer alışını, hiçbir kötülüğe bulaşmadan haksızlıklara karşı mücadeleyle geçen nezih gençliğini yeniden okumaya ihtiyacımız var. Ebu Kubeys Dağı'ndan yaptığı çağrıyı, cahiliye toplumuyla mücadelesini, Erkam'ın evindeki toplantılarını, muhasara altına alınmasını, Habeşistan'a hicreti, Medine'yi arayışını, Taif'te taşlanışını ve yaralar içinde Allah'ım onlara merhamet et çünkü onlar bilmiyorlar deyişini hatırlamaya ve iliklerimize kadar hissetmeye ihtiyacımız var. Medine'ye hicretini, Evs ve Hazrec'in yıllar yılı süren kavgalarına son verip, Ensar ve Muhacir'i birbirine kardeş kılışını anlamaya ihtiyacımız var. Onun eğitiminden geçen ve her biri bir yıldız, insanlığı aydınlatan birer meşale olan ashabı tanımaya ihtiyacımız var. Hazreti Ebu Bekir'in dostluğunu ve sadakatini, Hazreti Ömer'in hikmet ve adaletini, Hazreti Osman'ın iffet ve hayasını, Hazreti Ali'nin ilim ve cesaretini günümüze taşımaya ihtiyacımız var. Her biri bir destan olan Bedir, Uhud, Hendek, Hayber ve Tebuk'u okuyup anlamaya ihtiyacımız var. Yahudileri de içine alan Medine Sözleşmesi'ni, Necranlı Hristiyanlara Mescid-i Nebi'yi ibadet mekanı olarak tahsis edişini, Hudeybiye'de sulh için gösterdiği çabayı, Mekke'nin fethinde Ebu Sufyan'ı, Hindi ve amcası Hazreti Hamza'nın katili Vahşi de dahil herkesi affedişini, Huneyn'de aldığı ganimetleri fakirlere dağıtışını, veda haccını, insanlık tarihine altın harflerle yazılması gereken veda hutbesini, İnsanlar bir tarağın dişleri gibi eşittir, hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır deyişini, kadınlara hayırla muamele edin, onların sizin üzerinizde hakları vardır diye haykırışını ve nihayet en yüce dosta gidiyorum diyerek dünyaya veda edişini.
Hülasa, yolunu şaşıran bütün yüreklerin Hazreti Muhammed'in kılavuzluğuna ihtiyacı var. Yolunu şaşırmamışsa da ihtiyacı var. İstikamet üzere yoluna devam edebilmek için. Yoluna devam edenin de ona ihtiyacı var. Zira doya doya ilahi aşkın verdiği manevi zevki tadıp hayatın son noktasına kadar gidebilmek için. Ya Resulallah, biz seni çok sevdik. Sevgililerin sevgilisi kıldık. Sahip olduğumuz, hayal ettiğimiz her şeyden çok sevdik. Çocuk, ebeveyn, eş ve hatta kendi nefsimizden bile. Seninle buluşan ruhumuz gerçek sevgiyi buldu, vuslata erdi. İlk günden beri gözlenen ve her daim özlenen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dillerde ve gönüllerde onun ismi, duvarlarımızda Ravza ve Mescid-i Nebi resmi, semada yankılanan ezanlarda Muhammed Resulullah, her ismin anıldığında dudaklarda salavat. Onu öyle sevdik ki çocuklarımıza Ahmet, Mehmet, Mahmud ve Mustafa diyerek onu hatırlatacak isimler verdik. Kültürümüzde peygamberimize duyulan muhabbetin sembolü ve simgesi olan Gül adını kızlarımıza Gülben, Gülay, Gülcan, Ayşegül, Fatma Gül, Nurgül diyerek peygamberimizin sembolüyle birleştirdik. Onu öyle sevdik ki edebiyatımızda onu anlatan naatlar, mevlid, hilye gibi eserler kaleme aldık. Onun ismini levhalar halinde duvarlarımıza astık. Yunus gibi onun özlemiyle yandık. Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Peygamberimizi sevmek, onu anmak, onu hatırlamak, daha önemlisi onu anlamak. Onun temsil ettiği aşkın değerler bütününü hayatımıza yansıtabilmek. Onu hayatımıza ışık tutan bir meşale yapabilmek. İşte sevgili Peygamberimizin dünyaya teşrif ettiği günün yıl dönümünde hafta boyunca ona duyulan sevginin ifadesi olarak ülkemizde onu anlamaya dönük toplantılar, merasimler düzenlenmekte, mevlidler okunmakta. Bu haftanın adı Kutlu Doğum Haftası. Ülkemizin her tarafında kutlanan bu Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri her yıl artan bir coşku ve heyecanla ve farklı etkinliklerle devam edecektir. Ne mutlu son ve kutlu ize uyanlara, ne mutlu hayatımızı aydınlatacak ışığı onda bulanlara.